Kaplumbağaya benzetilmiş. Kaplumbağa görüyorsunuz, kafası gayet net. İşçiliği görüyorsunuz. İşçilik yapılmış. Kafasını da gayet net görüyorsunuz. Bunun da baktığı yön, baktığı yönden döndüğümüz zaman karşı taraftaki büyük yığmaya bakıyor. Bu şekil. Şuradaki bir kaplumbağamız, buradaki bir kaplumbağamız baktığı yönde yığmada, büyük yığmada gidip araştırma yapalım. Gidelim şöyle. Selam dostlar. Videoma başlamadan önce like'larınızı bekliyorum. Gene güzel bir yerdeyim bugün. Bugün bugün dostlar yığma, taş yığma mezardan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi bir Rum bölgesindeyim. Şu şekil gördüğünüz gibi basit böyle bir güzel bir görüntüleyeyim sizin kafanızda net alması için. Gördüğünüz gibi baş, e, basit bir şu şekil bir taş yığma mezar dostlar. Ama bu Rum bölgesi olduğu için basit bir taş yığma mezar dostlar bu. Gördüğünüz gibi zamanında burası açılmış. Şu şekil görüntüleyeyim size. Bak şurada duvar şeklinde. Canlı görsel olarak göstereyim. Zamanında burası soyulmuş. En az burası belki kırk elli yıl olmuş. Gördüğünüz gibi tam kenar kısmına gelecek şeklinde yarım çıban bir taş yığma mezar dostlar. Bunu da tam bu gördüğünüz gibi tarlanın ortasında, bunu da şeyle karıştırmayın yani taş, tarlaya toplanmış taşla hiç karıştırılmaması gereken ama bu basit olanı gördüğünüz gibi bir taş yığma mezar zamanında açılmış. Buradan gelelim. Burada çok örnekleri var. Gezelim dostlar. Bir kavim burada Rum yaşamış dostlar. Bir kavim de Roma yaşamış ama bu Rum yığma mezarlarına benzettim ben. Tecrübeme dayanarak. Şimdi bak burada da bir tane bir yığma var. Görüyorsunuz. Burada da bir yığma var. Görüyorsunuz hafif. Zamanında bir herhalde burayı yoklamış. Taş yığma toprakla beraber dolgu. Şu şekil çevirme. Bu da zamanında buradan açılmış. Gördüğünüz gibi bunlar çok basit bir türmüş. Taş yığma gördüğünüz gibi taş topanı gibi. Burası da zamanında aynı şekil açılmış. Gördüğünüz gibi gayet net. Buradan da gelelim dostlar. Vallahi biraz daha hava soğuk, kusura bakmayın. Güneş var ama biraz kuru ayaz var dostlar gezdiğim bölgede.
Taşlarda o kadar işleme yok dostlar. Burada sadece bir kesme var. Görüyorsunuz. Sadece bir kesme olmuş. Basit bir şey. Buradan gelelim. Ya şu gördüğünüz tüm alanlarda hep taş yığmalar var tarlaların içinde. Bak şurada da var bir tane, onu da gö- göstereyim. Basit taş yığma, toprakla çakıl halinde yapılmış basit mezarlar. Burada da varmış. Gördüğünüz gibi basit kayalarla çevrilmiş. Bu şekil buradan kayalarla çevrilerek burayı basit yine bir mezar yapılmış. Gördüğünüz gibi dostlar. Burası da çok basit, basitmiş, yüzeydeymiş. Bu biraz fakire kaçıyor. Buradan da gelelim. Şurada da büyük bir taş yığma var. Tarlanın içinde. Biraz da rüzgar var dostlar. Ses kalitesi inşallah iyi çıkar. Neredeyse konuşmakta zorlanıyorum. Rüzgar o kadar yüzüme vuruyor ki. Güneş olmasına rağmen biraz soğuk hava var dostlar. Buradan gelelim. Burası da gördüğünüz gibi tarlanın içinde. Düz tarlanın içinde taş yığma mezar gibi. Ben bazı anlattığım bir taş yığma mezarı vardı biliyorsunuz. Anlattığımda hikaye anlatıyorum demişlerdi. Onlar tarladan toplanan taş yığmalar. Size şimdi gerçek canlı görsellerle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi tarlanın içinde gene bir taş yığma mezar. Taş yığma. Yani bunu gördüğünüz zaman siz tarladan toplanan taş demeyin. Gördüğünüz gibi burada da zamanında aynı taşlarla kapatılarak kenarına mezar yapılmış. O şekilde örtülmüş. Bu orta kısmı boş. Şu kenar tarafına yapıyorlar. Bu taş yığmada her zaman mezarlar kenar kısmında olur dostlar. Buradan geçelim. Daha büyük bir yığma var. Açılmamış. Onu göstereceğim size. Onun biraz statüsü yüksek. Bunlar basit mezarlar. Nasıl sunak işaretinde de anlatıyorum ben size diyorum ya, sunak işaretinde de sunaklar, kare oymalar ne kadar kaliteli olursa o kadar işçiliği güzel, statüsü yüksek olan kişilere yapılmış mezarlar diyorum. Bu e, taş yığma mezarlarda da toprakla yani taş yığma, yarım çıban tipinde, bunlarda da çıban türü yani diyorum yığmalar ne kadar kaliteli ise, biraz güzel işçilik yapılmışsa bu da bunun işçiliği de mezarı da biraz zengin kişi, yani statüsü yüksek olan kişi oluyor. Burası da bak tarlanın içinde basit çevrilmiş kayalarla basit bir taş yığmamış. Şurada da zamanında bir mezarı varmış. Orası da açılmış dostlar gördüğünüz gibi.
Buradan gelelim. Esas dikkatimi çeken vardı. Bu yönde. Burada var küçük. Bu daha açılmamış. Şu kayayı koyduğu yerin kayanın dibinde bir tane mezar var. O da mevcut. Buradan geldiğimiz zaman en önemli noktayı ben size söyleyeceğim. En önemli nokta statüsü yüksek olan kişiye ait mezar var burada dostlar, bir tane. O duruyor. Şu şekil baktığımız zaman şu biraz kaplumbağaya benzetilmiş. Kabr-, e, yani biraz kurbağaya da benzetiliyor. Şurada alt taraftan V şeklinde kesilmiş. Bu mezarı temsil ediyor. Bunu yani Rumlar kullanıyor. Romalar da kullanıyor kimi zaman kaplumbağayı V şeklinde kaplumbağanın üzerine işaret olarak. Şurada V şeklinde oraya konulmuş. Şu kafası da şurada kurbağanın gayet net şekilde yapılmış, görüyorsunuz dostlar. Buradan geldiğimizde burayı da bir kafa yapılmış. Bu da dikkatimi çekti. Şurada da aynı şekil bir kafası var. Kaplumbağanın gördüğünüz gibi bu da bu yana bakıyor. Bu yönü de araştıracağım. İki yönde iki kafalı kaplumbağa yapılmış. Ama buradaki baktığı yönden gelelim, şöyle duralım. Şu baktığı yönden baktığımız zaman karşıda büyük bir yığmayı gösteriyor. Ona gidip bakacağız. Şöyle gideceğiz bakalım. Başka biraz da şu var. Aynı şekilde kaplumbağaya benzetilmiş. Kaplumbağa görüyorsunuz, kafası gayet net. İşçiliği görüyorsunuz. İşçilik yapılmış. Kafasını da gayet net görüyorsunuz. Bunun da baktığı yön, baktığı yönden döndüğümüz zaman karşı taraftaki büyük yığmaya bakıyor. Bu şekil. Şuradaki bir kaplumbağamız, buradaki bir kaplumbağamız baktığı yönde yığmada, büyük yığmada gidip araştırma yapalım. Gidelim şöyle. Vallahi dostlar biraz rüzgar var. Ses kalitesini bir türlü çözemedik. İnşallah ses kalitesi alınıyordur. Buradan kaplumbağanın baktığı yönden geliyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi burada bir ufak bir yığma var. Gene tarlanın içinde. Bu birincisi, üç tane olması gerekiyor büyük yığmaya yakın. Şöyle çevrilmiş. Gördüğünüz gibi büyük kaya konulmuş. Kaya kesme yapılmış. Kayanın baktığı yerde V yapılmış. Görüyorsunuz. Şu şekil, şu şekil, şu şekil. Aynı kaplumbağa kafası gibi. Biraz yani kare yapılmış, sanki kobra kafası gibi baktığı yönden döndüğümüz zaman şu arkadaki büyük yığmayı gösteriyor. Oraya gideceğiz. İşaretleri çözdüğün zaman işaretler bizi son noktaya kadar dostlar gördüğünüz gibi götürüyor.
Kaplumbağalı yığma mezarının arası da yüz elli metre falan var civarında dostlar. Birinci yığmayı bulduk. Geldikten sonra burada da ikinci yığmayı bulduk. Çevrilmiş görüyorsunuz taşlarla. Şu şekil. Bu şekil. Döndüğün zaman şöyle burada da bir küçük yığma var. Burada da bir mezar var. Ama boş olma ihtimali yüzde yüz boştur. Buradan gelelim esas büyüğüne. Hemen karşısı büyü. Geldiğimiz zaman büyük yığma burası işte. Kaplumbağanın baktığı yön. Dostlar taş yığma bu. Bunda toprak yok, sadece taş yığma. Görüyorsunuz dostlar. Bu sadece taş yığma, biraz statüsü yüksek olan kişiye ait bir mezarmış bu dostlar. Gördüğünüz gibi büyük, çevrilmiş. Aynı sistem yukarıda gösterdiğim gibi taşlar konularak çevrilmiş bir taş yığma mezar. Aynı şekil çevrilmiş görüyorsunuz dostlar. Kenarları gayet net. Gördüğünüz gibi taşlar çevrilmiş. Çevrilmiş. Aynı şekil burayı da bir taş yığma mezar yapılmış. Biraz büyük. Baktığımız zaman statüsü yüksek olan kişiye ait ya papaz mezarıdır ya ya aile mezarıdır. Statüsü yüksek olan kişiye ait bir mezardır. Bu burada bir yaşayan bir kavmin statüsü yüksek olan kişiye ait bir mezardır. Çünkü sadece toprak atılmamış, sadece taş yığma yapılarak yapılmış. Çünkü o öbür tarafta gösterdiğim o canlı görsellerdeki açılmış mezarlarda toprak içinde vardı, taş vardı. Taşlarla beraber büyük taşlarla yapılmıştı taş yığmalar ama burada baktığımızda taş sadece küçük küçük toplanarak standartları, standart bir şekilde toplanmış, bırakılmış. Yani ebat olarak taşların biri büyük, biri küçük, biri büyük bu şekilde bırakılan taş yığma bir mezar yapılmış. Gördüğünüz gibi taşların renkleri de değişik değişik. Taşları görüyorsunuz çeşit çeşit, küçük küçük, büyük, küçük. Buraya bir taş yığma mezar yapılmış. Böyle bir taş yığma gördüğünüz zaman yüzde doksan beş mezardır dostlar. Gördüğünüz gibi. Bu statüsü yüksek olan kişiye ait mezar. Burada ama iki oda var. Bir oda nerededir? Şunu tahminle yapalım. Oda ortada olmaz bunda. Taş yığmada. Dostlar burayı bak gördüğünüz gibi şöyle üstüne çıkalım. Bismillah diyerek. Buraya geldiğimizde buraya bir taş konulmuş. Görüyor musunuz? Taş konulmuş. Bu taşın burası biraz daha şişirilmiş. Görüyorsunuz. Mezar ortada değil. Tam burada bir oda var. Bir mezar odası burada dostlar. Burası sadece bu çevrede gezdiğimde sadece kaplumbağanın baktığı yönde statüsü yüksek olan yer sadece burası dostlar. Gördüğünüz gibi.
Taş yığma mezarlarda örneklerle geldik. Buradan mesela gidelim tekrar. Buradan bir, burası büyük. Kaplumbağa neredeydi? Karşıda ağaçların olduğu yerin alt tarafında aşağıdaydı. İkinci, bir, e, birinci yığma neredeydi? Oradaydı. Küçüğü neredeydi? Buradaydı. Geldiğimizde en büyüğü burası dostlar. Yani o yığmalardan bir tanesinde gene ufak bir mezar var. Statüsü düşük. Bir tanesi boş. Buradaki dolu dostlar. Çünkü büyük bir taş yığma gördüğünüz gibi. Çok özenle yapılmış. Gizlilik içinde yapılan, kaplumbağanın baktığı yönde burada yapılmış bir mezar. Dostlar, taş yığma mezarın da çözümünü yaptık size. Sormak istedikleriniz varsa yorum kısmından yazap, e, yazarsınız. Ya da e, Facebook Define İşaretleri Atölyesi kanalımda oradan yazarsanız daha iyi olur. Oradan daha net. Ama dönmeye çalışıyorum. Biraz yoğun oluyoruz, dönemiyoruz. Dönemiyorsak da kusura bakın ama attığınız resimler en kısa zamanda size cevap olarak dönecektir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Like'larınızı unutmayın. Hoşça kalın.